Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye, Kuzey Irak ve Suriye'deki terör hedeflerini vurmaya devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nden flash bir hamle geldi. Terör örgütlerine alenen destek veren Amerika Birleşik Devletleri bu kez korkarak olay bir adıma imza attı. Terör örgütü PKK'nın Türkiye'nin askeri üslerine düzenlediği kalleş saldırıların ardından Milli İstihbarat Teşkilatı ve TSK'nın bölgede peş peşe operasyonlar düzenlemesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Suriye'nin kuzeyindeki Kamışlı'ya bağlı Hamo köyündeki askeri üsten çekildiği iddia edildi. Üs özellikle PKK, YPG için hayati önemdeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye sınırına çok yakın olan bu üssünden çekilmesi TSK'nın bölgeye bir harekat düzenleyeceğine dair yorumları kuvvetlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri ise konuya dair henüz bir açıklama yapmadı.